Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğuş. Bu video normalden bir tık farklı olacak. Çünkü bir podcast'imsi bir içerik yapıyorum. Serimizin amacı, yani bu podcastlerde üzerine konuşmak istediğim, bilinmesini istediğim şeylerden bahsedeceğim genel olarak. Bu bölümümüzün konusu anime nedir, manga nedir ve bunların demografik türleri nedir, onun üzerine olacak. Bunlar aslında çok duyulan ama üzerine çok düşünmeyen, anlamını merak etmediğiniz, bilmediğiniz şeyler olabiliyor. Ki yeni başlayanlar da var. Onlar için de bir rehber niteliğinde olmasını istiyorum. Öncelikle anime ve manga terimleri nedir, ondan başlayalım. Sonrasında ise alt başlıkları ve demografik yapıları nelerdir, onlardan bahsedelim. Anime, Japonya'ya özgü manga sanatıyla özdeşleşmiş, çizim tarzıyla yapılan Japon çizgi filmlerine verilen addır. Yani çizgi film denince akla çocuklar için yapıldığını düşünmeyin. Farklı farklı yaş kategorilerine hitap eden anime ve manga türleri var ki onlara da değineceğiz zaten. Manga demişken de mangadan da bahsetmemek olmaz. Manga kendisine has bir çizim tarzına sahip Japon çizgi romanlarına verilen bir isimlendirmedir. Japonya'da manga kelimesi tüm çizgi romanlar için kullanılırken Japonya dışındaki yerlerde ise Japon çizgi romanını adlandırmak için kullanılır. Bence çok da yanlış bir şey olmaz. Çünkü buna örnek verecek olursak Frankofon, Fumetti gibi belirli Avrupa ülkelerinden çıkan eserlere o isimler verilmiş. Baktığımızda hepsi çizgi roman zaten. Anime ve manga demişken Osamu Tezuka'dan bahsetmezsek bence biraz ayıp etmiş oluruz. Çünkü kendisi Japonya'nın Walt Disney olarak görülen birisi. Hatta Japonya'da manganın babası olarak da görülür. Ayrıyetten çağdaş animenin de öncüsü olarak kabul ediliyor. Öncelikle OVA, ONA, Special gibi kavramlardan bahsedeceğim. Bunlar sadece anime özgü. Fakat Shonen, Shoujo, Seinen gibi kavramlar ise ikisi için de aynı anlamlara geliyor. OVA ile başlayacak olursak açılımı Original Animation Video olan bu tabirimiz herhangi bir şekilde televizyonda yayınlanmayan, özel olarak DVD, Blu-ray gibi içeriklerin içinde dijital formatlarda hazırlanıp satışa sunulan animelerin yan hikayelerine verilen ad desek yanlış sayılmayız. Mangaya birebir sadık kalan içerikler değildir ki bundan sonra söyleyeceğim diğer ONA, OAT, Special da bunlarla aynı kategoriye giriyor. Genellikle yaklaşık 30 dakika civarında olur. Kullanım alanı olarak da animenin devamı da olabiliyor, ekstra materyal de olabiliyor. Bunlar çok fazla görülmüş şeyler. Serinin reklamını yapma amaçlı da kullanılıyor zaman zaman. Bunlar bazen animeler bittikten sonra hazırlanan anime özel DVD'lerin içindeyken bazen de ayrı olarak satışa çıkmaktadır. OVA'nın bir alt türü olan OAT ise Original Animation DVD. Yani ekstradan yanında manga hediyesi olacak, bir ekstrası yok OVA'nın, sadece yanında bir manga hediyesi var ki denk gelmişsinizdir. Yurt dışındaki videolarda görmüş olma ihtimaliniz mevcut. ONA ise şu şekilde Original Net Animation, sadece internete sürülen animelere verilen adlandırmadır. Ne televizyonda yayınlanıyor ne de bir DVD'si üretiliyor. Genel olarak 1-2 bölümlük kısa serilerden oluşur. Special ise aşırı bir fark olmamakla birlikte genel olarak seneden seneye yayınlanan bölümlere denir. Genel bir süre Kısıtlaması yoktur. Anime veya mangadan esinlenerek yapılan bölümlerdir. Öncesinde dediğim gibi bunda da sadıklık beklenmez. Şimdi animeye özgü olanlar bunlardı. Bundan sonrasında söyleyeceğim şeyler demografik yapılardan bahsedeceğim bu arada. Bunlar ikisi için de ortak şeyler. İlk olarak Josei'den başlasak hiç de fena olmaz. Josei kelime anlamı olarak kadın anlamına gelmektedir. Ama anlamının kadın olması içindeki karakterlerin kadın olduğu manasına gelmiyor. Anime ve mangalarda hikayesini hedef aldığı kitle olarak kullanılıyor. Bu diğer demografik türler için de geçerli. Josei'de genel olarak 20-21 yaşını geçkin kadınlar hedef alınır ve onlara yönelik yapılıyor. Ha şöyle bir durum var, erkek izleyemez diye bir durum yok. Hikaye açısından da daha çok kadınları etkileyecek şeyler, aşk üçgeni, drama yönü, daha farklı hikayeler gibi olduğundan kaynaklı genel olarak kadınlar tüketiyor. Örnek seri verecek olursam da zaten Josei denince aklıma gelen yegane serilerden biri. Bunu vermem bile başlı başına yetecektir ama farklı farklı örnekler de vereceğim tabii ki. İlk örneğimiz Showa Genroku Rakugo Shinju. Benim izlediğim tek Josei ve en sevdiğim seriler içine girmiş bir seri. Mükemmel bir aşk hikayesi. Japon kültürüne ait bir performans sanatını görüyoruz. Rakugo draması da oldukça kuvvetli. Josei'den bir seri net izlemeliyim derseniz bu olur zaten ki incelemelerine baktığınızda yanılmadığımı görürsünüz. Bir diğer serimiz Usagi Drop. Animesi ne kadar güzel olsa, normal olsa da mangasında çok şaibeli durumlar barındıran ve belirli bir kitleyi karşısına alan bir sonu var. Spoiler olacağından kaynaklı söylemiyorum tabii ki. Ama animesini kesinlikle izlemenizi önereceğim bir hikaye olur. Güzel bir baba kız hikayesini anlatıyor. Ve iç rahatlatan güzel bir teması var. Hoşuma giden serilerden. Az önce bir tane Josei izledim demiştim ama bir tane demiş. Burada Josei sekmesine girince fark ettim. Usagi Drop'u ben genel olarak bir demografik gruba sokmazdım böyle net Josei, net Seinen gibisinden. Yani yetişkin içeriği okey ama kadınlara yönelik değil yani, o çok net söyleyebilirim. Diğer popüler serilerden belki duymuşsunuzdur. Paradise Kiss var mesela. Bu çok ülkemizde hatta mangası da basılıyor şu an. Bu örnekler yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki türümüz ise Seinen ki az önce Usagi Drop için herhangi ne Seinen ne Josei diyebilirim dediğimde zaten tahmin etmişsinizdir az çok ne olduğunu. Aynı Josei gibi fakat bunun kadın yerine erkek olan gibi düşünebilirsiniz. Yine kadınlar yerine erkekler de izleyebilir. Seinen deyince akla gelen 3 seri var. Bunlar yani duymamış olma ihtimali çok küçük tabii ki ama Berserk, Vinland Saga ve Vagabond. Üçü de oldukça güzel seriler. Buna ekstra benim tavsiyem olacak bir Seinen serisi Kingdom olacaktır. Mükemmel bir tarihi savaş serisi. Aksiyonu oldukça güzel, alt metni oldukça iyi. Kesinlikle önereceğim bir seri olur. Daha iç rahatlatan, doğaüstü olaylar da olsun, biraz daha günlük yaşamdan kesitler tarzı bir seri arıyorsanız Mushishi'ye bakabilirsiniz. Onu da kuşkusuz öneririm. Sangatsu no Lion, bu Netflix'te de olması lazım. Oyun temalı ama oyun temasını çok boş verin. Ne kadar serinin önemli bir kısmı orada geçse de buradaki draması ve günlük hayattan kesitler kısmı çok ağır basıyor. Çok sağlam bir arka plan hikayesi var. Bu aile yaşantılarına dair güzel şeylere değiniyor. Bence denenip şans verilebilecek bir seri. Diğer bir serimiz yine 3 seri iç rahatlatan oldu biraz ama ben yani bu tarz serileri çok izliyorum zaten. Ben de yerleri ayrı oluyor o yüzden. Non Non Biyori serisi 3 sezonu var. Mükemmel bir seri. Çok üzerine yorum yapacağım bir şey yok. Çok sevdiğim bir seri. Hem hikayesi olsun hem karakterleri olsun oldukça iyi. Bunun üzerine konuşsam uzun uzun konuşuruz. Diğer serimize geçeyim ve bitirelim. The Hellsing olacak diğer serimizde. Burada bakıyorum. Burada önereceğim serinin haddi hesabı yok. Bitmez. Direkt kısa kısa birkaç tane daha söyleyeyim. Son birkaç tane demiştim ama uzadı gitti. İşte Kaiji, Erased, Golden Kamuy, Bungo Stray Dogs, XX Holic, Akira, Dorohedoro. Kaiji demişken Akagi'yi dememek olmaz. Keza Hellsing deyip Drifters demek hiç olmaz. Jormungand yine keza. Bu liste uzar gider. Şimdi bu kadar seinen severlere yeterli diye düşünüyorum. Shonen'de sıradaki türümüz olacak. Kelime anlamı olarak genç erkek manasına gelir. Genellikle aksiyon ve macera temalı genç erkeklere hitap eden anime ve manga serilerine verilen addır. Yine aynı şekilde izlemeniz için erkek olmanıza gerek yok. Çünkü günümüzde izlediğiniz ve bildiğiniz tüm popüler serilerin <laughs> neredeyse hepsi shonen'dir. Örnek verecek olursam Dragon Ball, One Piece, Naruto, Bleach, Fairy Tail, Kimetsu no Yaiba gibi seriler bunların en büyük örneklerindendir. Bu liste uzar gider. Shonen'de seinen gibi oldukça içerik barındıran bir tür. Hunter x Hunter, Gintama. Gintama bence seinen'e kaydığı yerlerde oluyor. Ortada bir yerde diye düşünüyorum. Bir sürü var. Shonen zaten en çok iş üretilen türlerden biri. Mangası olan ülkemizde yine Jujutsu Kaisen, Spy X Family, Your Lie in April, Chainsaw Man ve son olarak da aynı Josei Seinen'deki burada Shonen ve Shoujo'muz var. Shoujo da aynı şekilde genç erkek yerine burada genç küçük kız manasına geliyor. Hikayesi var genellikle aşk ve romantizm temalı seriler. Genellikle erkekleri yakışıklı çizerler ve ana karakterleri aralarında değişik değişik aklınızın hayalinizin alamayacağı farklı farklı türlerde romantik olaylar yaşatıyorlar. Ben genelde bunların çizimini beğenmiyorum, yalan yok. Çok büyük gözler, çok çocuksu geliyor bana çizimleri. İlla ki kaliteli olanı vardır ama benim gördüğüm serilerin aşağı yukarı hepsi böyleydi. Shoujo serilerdense ülkemizde mangası olan serilerden birkaç tane örnek vermek istiyorum. Gençlik Yolculuğu, Şafak'ın Kızı Yona, Orange, Kamisama Kiss ve Vampire Knight. Nana'yı da örnek verebiliriz. Ülkemizde mangası yok ama Shoujo demişken Nana'yı anmamak olmazdı. Ve son olarak da Kids, isminden de anlayacağınız üzere çocuklar için yapılan serilerdir. Demografik türlerimiz bu kadardı. Bence güzel bir tanıtım olduğunu düşünüyorum. Bu kelime anlamlarını bilmeyen, merak eden ve hatta bu serilerden izlemelik tavsiye almak isteyenlere de ufak tefek tavsiyeler vermiş oldum. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer bu podcast'i beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma da abone olursanız sevinirim. Görüşmek dileğiyle.